Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size yeni yayınlanan Şubat 2024 vize bülteninden bahsedeceğim. Öncelikle buna nasıl eriştiğimi hatırlatmak istiyorum. Google üzerinden Şubat 2024 vize bülteni yazdığınızda çıkan ilk sekmeye tıkladığınızda aslında burası Department of State'in size, yani Dışişleri Bakanlığı'nın size resmi sitesini verir ve burada her ay yayınlanan vize bültenlerine ulaşabilirsiniz. Şimdi ben hazırladığım tablo üzerinden sizinle karşılaştırmalı olarak Ocak ve Şubat'ı incelemek istiyorum. Öncelikle Final Action Dates for Employment Based Preference Cases, yani A tablosuna baktığımızda EB1 için Ocak ayında current olan durum Şubat ayında da current olmaya devam etmiş. EB2 için Ocak ayında 1 Kasım 2022 olan vize bülteni, yani öncelik tarihi Şubat ayında 15 Kasım 2022'ye doğru ilerlemiş. Aslında şurada daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ocak ve Şubat ayında geçen süre zarfında biz her zaman bir aylık en azından bir ilerleme bekliyoruz. Burada bir ilerleme olmuş ama 15 günlük bir ilerleme olmuş. Yani hala aslında geriden geliş söz konusu. Çok da iyi bir bakış açısıyla güzel bir ilerleme gerçekleşti bu ay EB2 için aslında diyemiyoruz. EB3'ün profesyoneller ve vasıflı kısmına baktığımızda, kategorisine baktığımızda Ocak ayında 1 Ağustos 2022 olan öncelik tarihi Şubat ayında 1 Eylül 2022, yani bir ay ileriye giderek aslında iyi bir senaryo bu ay için sergilemiş. Ve EB3'ün vasıfsız kategorisine baktığımızda, yani bizi asıl ilgilendiren kategoriye baktığımızda hiçbir şeyin değişmediğini, Ocak ayında 1 Eylül 2020 olan öncelik tarihinin Şubat ayında da 1 Eylül 2020 olarak devam ettiğini görüyoruz. Maalesef burada herhangi bir ilerleme söz konusu olmamış ama iyimser bir bakış açısıyla da geriye de gitmemiş. Bu da iyi bir şey diyebiliriz. Şimdi ikinci tabloyu inceleyecek olursak, yani Dates for Filing of Employment Based Visa Application tablosu, tablo B. Burada Employment Based birinci kategoride EB1'de Ocak ayında current olan durum Şubat ayında da current olmaya devam etmiş. EB2'ye bakacak olursak Ocak ayında 15 Şubat 2023'ü gösteriyordu. Şubat ayında da aynı şekilde devam etmiş. Yani 15 Şubat 2023'ü gösteriyor. EB3'ün profesyonel ve vasıflı kategorisinin öncelik tarihi Ocak ayında 1 Şubat 2023'tü ve Şubat ayında da 1 Şubat 2023 olmaya, yani aynı kalmaya devam etti. Ve EB3'ün vasıfsız kategorisine baktığımızda 15 Aralık 2020'yi gösteriyordu Ocak ayında öncelik tarihi ve Şubat ayında da 15 Aralık 2020'de aynı şekilde devam ettiğini görebiliriz. Yani Dates for Filing of Employment Based Visa Application tablosu, tablo B'de hiçbir değişiklik, hiçbir kategoride aslında bu incelediğimiz gerçekleşmemiş. Yani aslında bu şu anda gösterdiğim tablo All Chargeability Areas Except Those Listed. Yani daha önceki videolarda, resmi siteden gösterdiğim videolarda Çin, Hindistan, Meksika gibi, Filipinler gibi ülkeleri ayırarak ben burada bir tablo oluşturdum ve bu tabloda aslında yani sadece All Chargeability Areas'ta, yani Meksika ve diğer ülkeler dışında, orada belirtilen ülkeler dışındaki ülkelerde şu anki tabloya baktığımızda hiçbir değişiklik görünmüyor. Peki B tablosu A tablosuna göre daha önemli diye hep söylüyoruz. Evet, daha ileri seyrediyor. Ve bazı politika değişiklikleri yapılarak aslında bu gerilemenin de önüne bir tık geçilmek istenmişti. Nasıl? Mesela bu politikaların örneklerinden bir tanesi diğer videolarda da söylediğim gibi. Buraya hemen bakalım. Şurada B tablosuna gelindiğinde üstte bir link göreceksiniz. Yani Visa Bulletin Info şeklinde. Ve buna tıkladığınızda hem Current Month Adjustment of Status Filing Charts hem de Next Month Adjustment of Status Filing Charts, iki tane bilgi karşımıza çıkıyor. Current dediğimiz aslında şu an içinde bulunduğumuz ay, yani Ocak ayı. Next Month'ta Şubat ayını, yani gelecek ayı gösteriyor. Ve Current Month'ta, yani bu politika değişikliklerinde normalde bize USCIS, yani Göçmenlik İdaresi A tablosunu kullanın derken, daha geride olan tabloyu kullanın derken, özellikle bu yeni mali takvimle birlikte artık B tablosunun kullanılması gerektiğini söylüyordu ve buraya bakıyoruz, burada herhangi bir değişiklik var mı diye. Hiçbir değişiklik yok. Burada da aynı şekilde B tablosu kullanılmaya devam edilmiş. Şubat ayını incelediğimizde çok fazla değişikliklerin olmadığını, aslında Ocak ayı ile birlikte hemen hemen aynı göstergelere, öncelik tarihlerine sahip olduğunu görüyoruz. Çok iyimser bir bakış açısıyla bakamıyoruz maalesef ama umuyoruz artık mali takvimin ortalarına geliyoruz ve bir değişiklik, bir ilerleme görmek hep birlikte istiyoruz tabii ki. Umarız bir sonraki ay bunu görüyor oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.